Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Bir Gece Masalı'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Bahar dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.21 total, 5.30 AB, ABC1'de ise 4.85 oran elde etmiş. Dizi tüm gruplarda reytinglerini önceki haftaya göre arttırmış. Dizi açısından bu artış önemli. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Yeni sezona yeterli olur mu oranlar, onu da görürüz. Bir Gece Masalı ise totalde 4.52 reyting elde etmiş. Diğer gruplarda 1.69 ve 3.30. Dizi açısından en güçlü olduğu grup total grubuydu. Orada da 5 bandından biraz uzak kalmış durumda. Yani şu aşamalar için fena oranlar değil ama kanala yeterli olur mu göreceğiz. Mehmet Fetihler Sultanı ise totalde 4.90'da 3. sırada yer alırken diğer gruplarda 6.10 ve 6.09 reytinglerle 2. sırada yer alıyor. Dizi açısından beklenildiği gibi bir artış gelmiş. Çokça reklamı dönen bir bölümdü. Beklenen fetih gerçekleşmişti. Bakalım haftaya diziden nasıl oranlar göreceğiz. Kral Kaybederse ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. 5.47 total, 6.91 AB, ABC1'de ise 6.55 reyting elde etmiş. Tüm gruplarda diğer dizilerde olduğu gibi bu hafta genel bir artış olduğunu görüyoruz dizilerde. Dizi açısından iyi oranlar. Bakalım haftaya nasıl oranlar görüyoruz. Survivor ise alışık olduğumuz 4 bandına civarında gezmeye devam ediyor. Totalde 3.90, ABC1'de ise 3.71 oran elde etmiş. Bakalım haftanın dizi program açısından nasıl olur devamı. Gelin ise haftaya 2.89'a devam ediyor. Başlangıç 2.68 olmuştu. 3 bandına tekrardan yaklaştığını görüyoruz. Dizi açısından artışlar çıkışlar var ama yine de gerçekten iyi oranlar. Bakalım haftaya nasıl devam ettirir. Esaret ise bir bandında açtı haftayı 0.86'ya gerilemiş. Dün biraz maçlar vardı aynı saatte başlayan, bence biraz olsun diziyi etkilemiş görünüyor 0.86. Bakalım haftanın devamı nasıl olur. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.